Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere iğne büyüsünü anlatacağım. İğne büyüsü yapıldığında hayatınızda hastalık, sıkıntı, problem eksik olmaz. Bunun bozulması için de bu işlemi yapmanız gerekiyor. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsünü alıp daha sonra bu kağıdı evinizin bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20 ya da 25 gün içinde hayatınızdaki bütün hastalıkların, hastalıkların gittiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercmen Hocam Instagram kanalından ulaşıp Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli. Bunu yapan herkese ücretsiz bakımını Instagram kanalında Ercmen Hocam Instagram kanalında yapıyorum. Dediğim gibi tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum kardeşlerim. Merhaba arkadaşlar ben Ercmen Hoca. Bugün sizlere şirinlik işlemini anlatıyorum. Şirinlik işlemi insanların size daha güzel bakmasını, daha iyi göze bakmasını sağlayan bir işlemdir. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı yapmadan önce ücretsiz yıldız zahmet bakımı yaptırmanız gerekiyor bana. Ercüment hocam Instagram kanalından bana yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldız zahmet bakımı yaptırmak istiyorum diye. Öncelikle size bir ücretsiz gızlama bakımı yapalım. Üzerinizdeki büyü, muska ya da herhangi bir olumsuz kötülük varsa bunların kalkması için ne yapılması gerektiğinde oradan size bilgisini veriyorum. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bu kağıdı bilgisayardan ekran görüntüsü alın ve daha sonra evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bu size şenlik verecektir. Dediğim gibi ücretsiz yıldızlama bakımı için Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere arkadaşlar arasında oluşan soğukluğu gidermek için bir işlem anlatacağım. Bu işlem arkadaşınızla aranızdaki çıkan sorunun problemi ortadan kaldıran bir işlemdir. Bunu yapmak için öncelikle bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonunuzda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıkışı alıp ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan 20-25 gün içinde tamamen her şey yoluna girecektir. Ücretsiz bakım yatmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler arkadaşlar.